Selim Bey?
Daha iyi misin?
İyiyim. Sabahki desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için çok şanslıyım.
İyi olduğuna sevindim.
Ben aslında...
Bunlardan birkaç kopya al, masama bırak. Babacığım, bugün Faiz Bey'in karşısına beni savunman çok hoşuma gitti.
Pelincim, sen benim kızımsın. Ne yaşarsak yaşayalım, benim için çok ama çok kıymetlisin.
Biliyorum baba. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım. Sen benim canımsın.
Bu da ağlatacaksın şimdi beni.
Macit nerede?
Bilmiyorum, benimle değil.
Kızım, eğer seni üzecekse...
Yok hayır baba. Ben halimden memnunum. Macit'in tepkisi geçecek. O zaman hisleri de değişecek eminim. Benimle nişanlanması için ne kadar fazla neden varsa beni sevmesi için de var. Sadece farkında değil. Macit bensiz yapamaz. Bunu anlayana kadar bu yüzük burada kalacak.